Değerli öğretmenler, merhabalar. Bu videomuzda geçmiş dönemde de Ö A B T'de karşımıza gelen ölüm hızları ve ölüm oranları başlığını ele alacağız. Arkadaşlar şöyle hızlıca konusunu sizlere anlatayım. Öncelikle bebek ölüm hızıyla başlayalım. Bebek ölüm hızı karşımıza gelmişti. Bebek Ö H yazayım. Arkadaşlarım biz soruda bebek ölüm hızını işaretleyebilmemiz için şu bilgiler yer almalıdır. Öncelikle ilk bir yıl içerisinde ölen bebekleri inceleyecek. Bebek dünyaya geliyor, bir yıl içerisinde hayatını kaybediyor ve bebek ölüm hızı bunu ele alıyor arkadaşlar. En önemli ölçüttür. Bu yüzden sınavda karşımıza geldi. Bir ülke hakkında birinci elden bilgi mi elde etmek istiyoruz? O ülkenin bebeklerinin ölüm sayısına ya da ölüm oranına ya da ölüm hızına bakacaksınız. Mesela Afrika'da her yıl bir milyon bebek ölsün. Avrupa'da ise her yıl bin tane bebek hayatını kaybetsin. Hemen buradan bazı yorumlar çıkartırız. Mesela efendim Avrupa Afrika'ya göre daha gelişmiştir. Avrupa Afrika'ya göre daha çok kalkınmıştır. Sağlık seviyesi daha yüksektir. Ekonomisi daha yüksektir gibi yorumlar çıkartabiliyoruz. Kısacası bir bölgenin, bir ülkenin gelişmişliğinden tutun arkadaşlar kalkınmışlığına kadar. Kalkınmışlıktan, kalkınmadan tutun arkadaşlar o ülkenin, o bölgenin ekonomik seviyesine kadar ya da o ülkenin sağlık seviyesine kadar ya da arkadaşlarım kültür seviyesine kadar birçok konu hakkında bizlere bilgi veriyor. Özellikle ilk bir yıl içerisinde ölen bebekler vurgusu yapacak arkadaşlar. Bu bebek ölüm hızı ya da oranına bakarak biz ülkeler arası kıyaslama yapabiliyoruz. Bunu da unutmayınız. İşin içine düşükleri ya da ölü doğanları arkadaşlar almayacaklar. Bebek dünyaya gelecek, bir yıl içerisinde hayatını kaybedecek. Düşük ya da ölü doğanlarla işimiz yok diyorlar ölçüt hesaplarken. Bir diğeri anne ölüm hızı. O sene bu soru geldiğinde arkadaşlar birçok arkadaşımız buna düşmüştü. Evet, anne ölüm hızı da birçok şeyi gösteriyor. Sağlık seviyesi gibi vesaire arkadaşlar. İkinci olarak bakmamız gereken ölçüt de annelerin ölüm hızıdır. Lakin biz anne ölüm hızını işaretleyebilmemiz için muhakkak bizlere gebelik sürecinden, lohusalık sürecinden, Ve arkadaşlar doğum süreçlerinden bahsetmesi gerekecek. Gebelikten, doğumdan, lohusalıktan bahsedecek ki anne ölüm hızını işin içine sokabilelim. O yüzden bize gebelikte, doğumda, lohusalıkta ölen anneler, efendim kanamalar sonucu ölen anneler, enfeksiyonlar sonucu ölen anneler, çoklu gebelikler sonucu ölen anneler ya da iki doğum arasındaki süreyi dikkat etmeden, yani biz buna en az iki yıl diyoruz, iki doğum arasındaki sürenin en az iki yıl olmasını isteriz. Buna dikkat etmeyip hayatını kaybeden anneler vurgusu yapması gerekiyor arkadaşlar. Keza yine burada kazalarda veya intihar sonucu ölen anneler işin içine alınmaz. Biz soruyu doğru cevaplamak istiyorsak gebelikte, doğumda ve lohusalık sürecinde ölen annelerden bize bahsetmesi gerekiyor değerli öğretmen. Geçelim bir diğer başlığımıza. Bir diğer başlığımız cinse bağlı ölüm hızıdır. İnşallah bunu sorarlar diyoruz değil mi? Cinse bağlı ölüm hızı. Hemen düzelteyim o kısmını. Kalemimi alıyorum. Cinse bağlı ölüm hızı arkadaşlar. Burada da adı üzerinde değerli öğretmen, bir bölgede ölen erkek ya da bir bölgede ölen kadın veya birlikte alınacaktır. Mesela iki bin yirmi beş Rize'de ölen kadınlar, cinse bağlı ölüm hızı bakar. Cinsiyet vurgusu yapılmış. Parçada, paragrafta kısacası bizlere cinsiyet vurgusu yapılacak. O zaman gidip biz cinse bağlı ölüm hızını işaretleyebiliriz. iki bin otuz Ankara'da ölen erkekler. Böyle bir bilgi vermiş. Erkek cinsiyet vurgusu yapılmış. Demek ki buna cinse bağlı ölüm hızı bakacaktır. Bir diğer bilgi, kaba ölüm hızı. Bakalım. Biliyorsunuz spesifik bir hareketim var. altı yıldır bu hareketle karşınızdayım. Ne yapacağız? Kabasını alıp olay yerini terk edeceğiz arkadaşlar. Kaba ölüm hızıyla ilgili şu bilgileri bilmenizi istiyorum. Efendim belli bir bölgede, belli bir yerde arkadaşlar ölen herkesi işin içine alacak. Belli bir bölge var, belli bir zaman dilimi var. Bu belli zaman diliminde ölen herkes. Mesela ben ölenlerle ilgili cinsiyet bilgisi verdim mi sizlere? Hayır. Ben ölenlerle ilgili ölüm sebebi bilgisi verdim mi? Hayır. Bu detaya da inmedim. Ya da ölenlerin yaşıyla ilgili arkadaşlar herhangi bir bilgi bilgilendirmesi yaptım mı sizlere? Hayır.
Cinsiyet, ölüm sebebi, yaş gibi sebep veya durumlara bakmaksızın belli bir bölgede, belli bir zamanda ölen herkes alacaklar arkadaşlar. iki bin yirmi beş Türkiye ölüm hızı. Bakınız Türkiye'de iki bin yirmi beş yılında ölen herkes almışlar. Ne cinsiyet bilgisi, cinsiyet detayına inmişim, ne ölüm sebebi, ölüm detayına inmişim, ne de yaş detayına inmişim. O yüzden arkadaşlar ben bu detaylara inmezsem bu ölçütü, yani kaba ölüm hızını arkadaşlar kolay elde ederim. Kolay elde ettiğim bir şeyi üşengeç olduğum için arkadaşlar sık kullanırım. En sık kullanılan ölçüttür arkadaşlar. Çünkü neden? Kolay elde edilir. Çünkü neden? Yaş, cinsiyet, ölüm sebebi gibi durumlara bakmaz. Belli bir zamanda, belli bir bölgede ölen herkesi işin içine alacakmış kaba ölüm hızında. Bir diğeri beş yaş altı ölüm hızı arkadaşlar. Şıklarda gelmişti. Şimdi beş yaş altı ölüm hızı adı üzerinde. Bebek ölüm hızı ne yaptı? İlk bir yılı vurguladı arkadaşlar. beş yaş altı ölüm hızı da gelecek. İlk beş yılı vurgulayacak. İlk beş yıl içerisinde ölen bebekleri ve çocukları işin içine alacak. Kimi kaynak diyor ki bir yaşını doldurup beş yaşını doldurmadan ölen bebek ve çocukları hesaplar. Kimi kaynak diyor ki bir ayını doldurup beş yaşını doldurmadan hayatını kaybeden bebek ve çocukları hesaplar diyor. Siz şöyle biliniz. İlk beş yıl içerisinde ölen bebekleri ve çocukları ele alan ölüm hızıdır. Yani parçada ve paragrafta sizlere ilk beş yıl vurgusu yapacak, beş yıl aralığı verecek. Efendim bir diğeri yaşa özel ölüm hızıdır. Bakınız karıştırabiliyorsunuz diye alt alta vermek istedim. Şimdi biraz daha özele indirecek. Yaşa özel. Yani bana muhakkak parçada ve paragrafta yaş aralıkları veya yaş vurgusu yapması gerekiyor. Mesela şöyle söyleyelim. Çeşitli yaş grupları varmış. Çeşitli yaş gruplarındaki arkadaşlar ölüm boyutunu tespit edeceklermiş. Çeşitli yaş gruplarındaki ölüm boyutunu tespit edecek bu arkadaşlar. E şimdi tespit ettim. Mesela demiş ki iki bin otuz yılında Isparta'da dört altı yaş grubu çocukların ölüm boyutunun yüksek olduğu tespit edilmiş. O zaman ne yapacaksınız? Sağlık çalışmalarınızı bu yaş grubuna yönlendireceksiniz arkadaşlar. Sağlık çalışmalarını bu yaş grubuna, riskli gruba yönlendireceksiniz.
O zaman yaşa özel ölüm hızını işaretleyebilmem için parçada veya paragrafta bana muhakkak yaş aralıkları verecek. Der ki dört altı yaşta ölüm boyutu yüksekti. İşte şu ülke varmış, şu yıllarda otuz beş yaş grubunda ölüm boyutu yüksekmiş. Ya da efendim bir üç yaş arasında şu olmuş, bu olmuş gibi ifadeler verecek. Doğrudan ölüm sebebini yaşa bağlı şekilde inceliyorsa bu yaşa özel ölüm hızıdır. Çeşitli yaş gruplarını inceler ve çeşitli yaş gruplarındaki ölüm boyutunu tespit ettikten sonra sağlık çalışmalarını tabii ki de haliyle buraya yönlendirecektir. Mesela demiş ki Ankara'da iki bin yirmi beş yılında dört altı yaş grubu çocukların ölüm boyutu yüksek çıkmış. Abi ben sağlık çalışmalarını altmış beş yaş grubuna gönderebilir miyim? Hayır. Problem dört altı yaşta, bunu çözmem gerekiyor. dört altı yaşa yönlendireceğim arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun bu dipnot, yani özel yaş aralıkları sizlere verilecektir. Hemen geçelim bir diğer temiz sayfamıza. Burada da sizlerin karıştırdığı üç basamağı da vereyim ve devam edelim arkadaşlar. Mesela bir ölüm hızı daha var. Şöyle irdeleniyor. Efendim perinatal ölüm hızı diyor. Perinatal ölüm hızı, neonatal ölüm hızı. Yazıya takılanlarınız olacaktır muhakkak. Bu yüzden bir şeyi defalarca kez tekrar ediyorum. Eğer kaçırırsa yazıda tekrarından alsın diye. Efendim perinatal ölüm hızı, neonatal ölüm hızı ve postneonatal ölüm hızını peş peşe almak istiyorum. Çünkü neden? Latince kavram olunca bizimkiler şartlıyor ve kaçırıyor. Öncelikle Türkçenin dil olanaklarından faydalanacaksınız. Natal demek arkadaşlar doğum demektir. Perinatal doğumdan öncesine ve hemen sonrasına bakacağız. Bak, natal doğum demek, perinatal özellikle doğum öncesi vurgusu yapacak ve hemen anı ile ilgili vurgularda bulunacak. Neonatal, new bak yeni, yeni doğan, yeni doğan ölüm hızı ya da ölüm oranı demektir. Perinatal dediğimde doğum öncesine vurgu yaptım. Neonatal dediğimde yeni doğana vurgu yapacağız arkadaşlar ve postnatal ya da postneonatal doğumdan sonrası süreçleri inceleyeceğiz. Önce bunu bir aklımıza yerleştirelim. Demek ki perinatal dediğimde doğum öncesi, anı ve hemen sonrasıyla ilgili arkadaşlar vurgu yapmış. Hemen sonrası. Neonatal dediğimde özellikle yeni doğan bebekleri ele almış. Yeni doğan. Zaten diğer ismi de neonatal ölüm hızı, ölüm oranının diğer ismi de yeni doğan ölüm hızı, ölüm oranıdır. Adı üstünde.
Ve postneonatal, doğumdan sonrası süreçleri inceleyecek. Buradaki vakaları, durumları ele alacak arkadaşlar. Gelelim perinatale. Arkadaşlarım bu sıfır yedi günlükken ölen bebekleri inceleyecek. Bebek dünyaya geliyor. İlk bir hafta içerisinde hayatını kaybediyor. Perinatal ölüm hızı, ölüm oranı bunu inceleyecek. Neonatalde ise değerli dostlar şöyle bir şeritlerimi çekeyim. Altta da notlar ekleyelim beraber. Neonatal ise adı üstünde yeni doğan bebek aralığı arkadaşlar ilk bir aylık bebeklerdir. O yüzden vurgu ilk bir ayda olacak. İlk bir ay vurgusu varsa işaretleyeceğiniz neonataldir. İlk bir yıl vurgusu varsa işaretleyeceğiniz bebek ölüm hızıdır. İlk beş yıl vurgusu varsa işaretleyeceğiniz beş yaş altı ölüm hızıdır arkadaşlar. Neonatal diyecek ya sıfır yirmi sekiz günlükken ölen bebekler der, İlk bir ay içerisinde ölen bebekler der. Bu bizi arkadaşlar neonatale yönlendirecektir. Post neonatalde ise arkadaşlarım yirmi dokuz ile üç yüz altmış beş günlükken ölen bebekleri inceleyeceğiz. Bazen bunu bebek ölüm hızıyla karıştırıyorsunuz. Bebek ölüm hızı ilk bir yıl alıyor arkadaşlar. Post neonatal ise yirmi dokuz ile üç yüz altmış beş günlükken ölen bebekler alıyor. Bak ilk bir ay burada yok değerli dostlarım. Lütfen bu ayrımı da kaçırmayınız. Gelelim perinatale ve soru tarzına. Arkadaşım sıfır yedi günlükken ölen bebekleri inceliyormuş. Özellikle bize doğum öncesi vurgusu yapacakmış parçada, paragrafta. Mesela şunları gösterecek. Anne sağlık düzeyi ne durumdaydı? Anne sağlık düzeyi ne durumdaydı? Veya önemli olan doğum öncesi bakım yeterli miydi? Bu bebek neden öldü? Doğum öncesi bakım yeterli miydi? Veya son olarak doğum sağlıklı koşullarda gerçekleşti mi? Doğum sağlıklı koşullarda gerçekleşti mi? Bu soruların cevabını arıyor. Mesela diyecek ki sana soru yaratırken sıfır yedi günlükken ölen bebekleri inceler, doğum öncesi vurgusu yapar, bizlere anne sağlık düzeyi, doğum öncesi bakımın yeterli olup olmadığı veya doğumun sağlıklı koşullarda gerçekleşip gerçekleşmediği hakkında bilgi veren ölüm hızı ya da oranı hangisidir? Perinatal ölüm hızı ya da ölüm oranı doğru cevap olacaktır arkadaşlar. Geldim neonatale. Dedim ki ilk bir ay vurgusu vardır. Bu benim favorim bu arada arkadaşlar. Diğer ismi yeni doğan ölüm hızı ölüm oranıdır. Tekrar altını çiziyorum. İlk bir ay vurgusu yapacak. Ve bizlere bazı soruların cevaplarını verecek. Mesela genetik ve doğum travmalarına bağlı ölüm yoğunluğu ne durumda?
Hesaplıyorlar. Ne durumda diye bakıyorlar. Ya da aileye sunduğum bir hizmet vardı. Doğum hizmeti değil mi? Sunduğum doğum hizmetleri yeterli miydi? Nerede hata yaptık biz? Doğum hizmetleri yeterli mi? Doğum hizmetleri yeterli mi? Ve bir diğer bilgi akışı arkadaşlar burada ele alabileceğimiz gebelik hijyeni ile ilgili bazı önlemler alıyorlar. Gebelik hijyeni, gebelik hijyeni önlemleri. Gebelik hijyeni önlemleri etkili miydi, değil miydi? Neden öldü bu çocuk? Neden öldü bu bebek? Buna bakıyorlar. Hemen sorusunu yazalım. Neonatal yani yeni doğan ölüm hızında. Özellikle ilk bir ay içerisinde ya da sıfır yirmi sekiz günlükken ölen bebekleri inceleyen, bizlere genetik ve doğum travmalarına bağlı ölüm yoğunluğunu gösteren, bizlere sunulan doğum hizmetlerinin yeterli olup olmadığı hakkında bilgi veren ve bizlere gebelik hijyeni önlemlerinin etkililiği hakkında bilgi veren ölüm hızı ya da oranı hangisidir diyecek. Sen de neonatali yapıştıracaksın arkadaşım benim ve postneonatale geçip noktalıyoruz arkadaşlar. Ne dedim? Özellikle doğum sonrası vurgusu yapacak. Bak post neonatal, doğumdan sonraki süreçler. yirmi dokuz ile üç yüz altmış beş günlükken ölen bebekler demiş. Şimdi şurada bazı dipnotları verelim. Arkadaşlarım, yeni doğan ölümlerine baktığımızda ya yarısından fazlası arkadaşlar ilk yirmi dört saat içerisinde gerçekleşiyor maalesef ya da hayatlarının ilk bir ayında arkadaşlar. İlk bir ayı. Bu süreçler yeni doğan ölümlerinin yarısından fazlasını gördüğümüz süreçlerdir. Saat bazı sorarsa ilk yirmi dört saat diyeceksiniz. Ay ya da yıl olarak sorarsa hayatlarının ilk bir ayı kritiktir. Yeni doğan ölümlerinin yarısından fazlası bu süreçtedir diyeceksiniz. E şimdi postneonatale bakıyorum. yirmi dokuz ile üç yüz altmış beş günlükken ölen bebekleri incelemiş. Yahu kritik dönemi geçmiş. Çocuk altıncı yedinci ayında ölmüş. Neden ölebilir diyoruz? Şu ifadeyi hemen kullanıyorlar. Diyorlar ki bozuk çevrenin, bozuk çevrenin bebek sağlığına etkisine bakacak arkadaşlar. Bozuk çevrenin bebek sağlığına etkisini ele alacaklar burada. Çünkü kritik evreyi aşmış. Şurada bir kritik süreç vardı. Bu çocuk bunu aşmış, bu bebek bunu aşmış ama beşinci, altıncı, yedinci ayında ölmüş arkadaşlar. Diyorlar ki bozuk çevrenin bebek sağlığında etkisine ya da ölümlerine etkisine bakacağız. Hemen bir yorum daha yapalım. E kardeşim kritik süreci geçmiş, ilk bir aylık süreci geçmiş. O zaman ben tedbirler alırsam, çocuk sağlığını düzeltici tedbirler alırsam buradaki ölümleri büyük oranda önleyebilirim. Demek ki çocuk sağlığını düzeltici tedbirler alırsam, çalışmalarıma ağırlık verirsem buradaki ölümleri büyük oranda önleyebilirim arkadaşlar. Kritik evreyi geçtiği için perinatal ölüm hızı, neonatal ölüm hızı, postneonatal ölüm hızı kısaca Bu şekilde ele alınmaktadır. Hemen şurada bir dipnot bilgi akışı daha vermek istiyorum. Farklı bir kalemle videomu tamamlamadan önce. Ülkemizde çocuk sağlığı ya da işte anneler çocuklar neden ön planda? Arkadaşlar biz gelişmekte olan bir toplumuz. Gelişmekte olan toplumların nüfusunun yarısından fazlasını anneler ve çocuklar oluşturmaktadır. E senin için güç olan, senin için yoğunlukta olan bu kitleyi her alanda ön plana almak durumundayız. Sağlık başta olmak üzere. Bunun dışında anne sağlığına dikkat etmelidir. Çünkü sağlıklı annelerden sağlıklı çocuklar dünyaya gelir. Ve sağlıklı çocuklar sağlıklı bir toplumun temelini oluşturur. O yüzden çocuğun bütün gelişim aşamalarının iyi bir şekilde gözlenmesi, izlenmesi gerekir. Fatalite hızı diye bir başlık var. Fatalite hızı. Arada karşınıza geliyormuş. Bana da soruyorsunuz. Fatalite hızı ya da şunu güzelce yazayım da sonra polemik yaşamayalım değil mi yorumlarda? Fatalite hızı. Şöyle yazıyorum. Fatalite. Nedir bu? Fatalite hızı dediğimiz muhabbet şudur arkadaşlar. Bir hastalık ne kadar ölümcül? Buna bakıyorlar. Ne kadar ölümcül? Hatta hesaplarken de şunu yapacaklar. Bir hastalık olsun. Aytekin hastalığı. Aytekin hastalığına yakalanıp hayatını kaybedenlerin oranını sayısını alıyorlar. Bu hastalığa yakalanan herkese oranlıyorlar. Bir hastalık olsun. Hastalığımız A hastalığı olsun arkadaşlar. A hastalığı. A hastalığına yakalananları alta yazarlar. Bu A hastalığına yakalanan kişi sayısı. Üstüne de arkadaşlar A hastalığından ölenleri yazarlar ve oranlarlar. Kısacası fatalite hızı bir hastalığın ne kadar ölümcül olduğunu bize yansıtır. Mesela üç milyon kişi, üç milyon vatandaş, atıyorum bu verileri, kovid on dokuza yakalanmış arkadaşlar. üç milyon kişiden bir milyonu hayatını kaybetmiş. Yani bir milyon bölü üç milyon yapıyorsunuz ve o hastalığın fatalite hızını hesaplıyorsunuz. Ne kadar ölümcül olduğu ortada değil mi? Bu bir örnektir. Fatalite. Ve bir diğeri de dünyada yeni doğan ölüm sebepleri. Şöyle bir ifade kullanacaklar sizlere. Bebek ölme olasılığı olsun. Yine şuraya bir ayrı bir başlık çekeyim sizler için. Bebek ölme olasılığı. Bunu da beraber yaparız her dersimizde arkadaşlarınızla birlikte. Şimdi bebek ölme olasılığını beraber tartalım. Mesela arkadaşım ben anne olarak, anne adayı olarak yeterli ve dengeli besleniyorsam bebeğimin ölme olasılığını azaltırım. Çok güzel yorum. Ben ülke olarak aşılamaya, bağışlamaya, sağlığa önem verirsem bebeklerimin ölme olasılığını azaltırım. Ya da ben iki doğumum arasındaki süreyi en az iki yıl tutarsam bebeklerimin ölme olasılığını azaltırım.
Veya anne veya baba olarak okur yazarsam, gerekli eğitimlere sahipsem arkadaşlar bebeğimin ölme olasılığını azaltırım. E bunların tersini düşünün. Tersi durumlarında da bebeklerin ölme olasılığını artırırım. Mesela kırsalda yaşıyorumdur. Veya hiç eğitim almamışımdır, maksimum ilkokul mezunuyumdur. Bebeğimin ölme olasılığını artırırım arkadaşım. Sonra diyor ki işte benim babaannemin yedi tane çocuğu var. Nasıl oluyor bu? Arkadaşım yedi tane çocuğu var, yedi tane de düşüğü var. Bak olasılık artmış. Çünkü gerekli eğitime sahip olamayabiliyorlar. Embriyo dediğimiz kritik evre vardır. Düşük ihtimalinin en fazla olduğu süreçtir. Burada ırgatlık eder benim garibim, dikkat etmez ve düşükler oluşur arkadaşlar. Ya da on sekiz yaş altı gebelik yaşıyorumdur. Ne diyoruz biz on sekiz yaş altı gebeliklere? Adolesan gebelikler. Adolesan gebelik yaşıyorumdur. Bebeğimin ölme olasılığını tabii ki de artırırım arkadaşlar. Çünkü daha ben çocuğum. Hem ruhen hem bedenen. Bunları kendimiz yorumlayabiliyoruz. Derslerde de arkadaşlar dipnotlarını alabiliyoruz. Şimdi gelelim iki tane sorusuna. Hemen hızlıca çözelim. Çünkü siz konu ağını, konu ağının akışını bir güzel yakaladınız arkadaşlar. Şöyle bir son kez yansıtıyorum ekrana. Bebek ölüm hızıyla başladık. İlk bir yıl vurgusu yaptık. Anne ölüm hızını işaretleyebilmemiz için dedik arkadaşlar. Gebelik, doğum ve lohusalık evrelerine vurgu yapması gerekir dedik. Cinse bağlı da erkek ya da kadın diye ayırdık. Kaba ölüm hızında herhangi bir detaya inmedik. Cinsiyet, ölüm sebebi, yaş gibi bilgilere girmedik. Bir bölgede belli zamanda ölen herkesi aldık. O yüzden kolay elde ettik, sık kullandık. beş yaş altını işaretleyebilmem için ilk beş yıl vurgusu yapması gerekiyordu. Yaşa özel ölüm hızında çeşitli yaş grupları veya yaş üzerinde vurgu yapacaktı bizlere. Sonra perinatal aldık. Doğum öncesi vurgusu yapacaktı. sıfır yedi günlükken ölen bebekleri inceledik burada arkadaşlar. Yeni doğanda neonatalde arkadaşlar ilk bir ay vurgusu yaptık. Postnatalde de bozuk çevrenin bebek sağlığına etkisini inceledik arkadaşlar. O zaman beraber sorularımızı çözüyoruz hızlı bir şekilde. Dünyaya geldikten sonra ilk bir hafta içerisinde ölen, evet ısrarla korna sesi duyacaksınız şu an, ısrarcı. sıfır yedi günlükken hayatını kaybeden bebekleri inceliyormuş. Bak hemen geldi. Bana artık bundan sonra demesi gereken şey doğum öncesi vurgusu. Tamam mı? Ben perinatal işaretleyebileyim diye. Efendim hayatını kaybeden bebekleri ele alan, bizlere anne sağlık düzeyi, doğum öncesi bakımın yeterli olup olmadığı, doğumun sağlıklı koşullarda gerçekleşip gerçekleşmediği hakkında bilgi veren ölüm hızı ya da ölüm oranı derse perinatali benim öğretmenim yapıştıracak arkadaşlar. Neonatalde sıfır yirmi sekiz vurgusu yapacak ilk bir ay içerisinde ölen bebeklerdi. Postneonatalde yirmi dokuz ile üç yüz altmış beş günlükken ölen bebekler vurgusu yapacak.
Bebek ölüm hızı biliyorsunuz en önemlisidir. İlk buna bakarız. Gelişmişlikten kalkınmışlığa, ekonomik seviyeden kültür ve sağlık seviyesine kadar birçok konu hakkında bize bilgi veriyordu. O bölge, o ülke hakkında arkadaşlarım. İlk buna bakıyorduk ve ilk bir yıl içerisinde ölen bebekler vurgusu yapacaktı. Anne ölüm hızını işaretleyebilmek için de gebelik, doğum, lohusalık vurgusunu özellikle yapması gerekiyordu parçada, paragrafta. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Ve gelelim bir diğer soruya. Bunu da beraber çözelim arkadaşlar. En sık kullanılan, bak en sık kullanılan bir bilgi verdi bana. Kolay da elde edilen bir ölçütmüş. Demek ki detaya inmeyen, hemen ellerimizi hazırlıyoruz sınavda soruyu çözerken. Kabasını alıp çıkacağız arkadaşlar. Bir bölgede belli zamanda ölen herkesi ele alıyormuş. Ölüm nedeni yokmuş. Cinsiyet hakkında bilgi detayı yokmuş. Yaş hakkında da bilgi vermiyormuş. Ne yaptınız? Kabasını alıp çıktınız arkadaşlar. Kaba ölüm hızı doğru cevabımızda. Bir diğer konu anlatımı videosunda görüşmek üzere. Ölüm hızları ve ölüm oranları konu başlığımız burada sona ermiştir arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen bana dönütlerinizi sununuz arkadaşlar. Diğer videoları da e, kaçırmamak için lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Böyle YouTuber gibi oldu ama sizler videolardan haberdar olasınız diye iletiyorum. Hemen altta da arkadaşlar görüldüğü üzere Instagram adresim yer almaktadır. Güncel ve günlük soru çözümleri veya sorularınız varsa buradan doğrudan bana ulaştırabilirsiniz. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Birinci videomuz burada. Birinci konu anlatım videosu diyelim. Burada sona ermiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.